Kırık kalpli süsler, aşk meleği kalemleri, aşk iksirli yapıştırıcı ve aşk silgileri. Yaratıcı Sevgililer Günü okul malzemeleri nasıl yapılır merak ediyorsanız yeni videomuzda izleyin. Merve Sevgililer Günü'nü seviyor. Tüm okulu kalplerle süslemeye hazır. Ama arkadaşı Seda tüm romantik şeylerden nefret ediyor. Hatta bu özel günde kalplere dönüşen raptiyelerden bile. Plastik bir kavanozu gümüş akrilikle boyayalım. Kapağı kalp şekilli boncuklarla süsleyelim. Kavanoza yüzüğü yapıştıralım. Raptiyeleri kalp şeklindeki parlak taşlarla süsleyelim. Merve'nin raptiye yüzüğü hazır bile. Artık sevgilisini beklemek zorunda. Ve her yere kalpler tutturuyor. Seda bu pembe şirinliklere katlanamıyor. Buraya çalışmak için geldi. Bu raptiyelerle biraz da ciddi formüller tutturalım. Merve sıkıldı. Okulda romantik hiçbir şey olmuyor. Ayrıca arkadaşı Sevgililer Günü'nün baş düşmanlarından biri. Bu sorunu çözmem lazım. Merve aşk meleğinin yayını alıp kalemle oklar atmaya karar veriyor ki herkes romantizm enerjisini hissedebilsin. Renkli bir kalem kutusunu akrilik astar boyayla boyayalım. Kenara alalım. İç kısımlarını da altın rengine boyayalım. Üzerine kalemle bir kalp çizelim. Üstünü beyaz tutkalla kaplayalım. Sim serpelim. Kalemleri altın rengine boyayalım. Renkli bir kuş tüyünü parçalara ayıralım. Bunları silikon ile kalemlerin kenarlarına yapıştırıp ok gibi görünmelerini sağlayalım. Bir kalem tıraşı altın renge boyayalım. Simli köpük lastik tabakadan bir kalp keselim. Silikon ile kalem tıraşa yapıştıralım. Ok kalemleri kutunun içine alalım. Kalem tıraşı da koyalım. Dekoratif bir deri şeridi de kalem kutusuna yapıştıralım ki ok kılıfı gibi görünsün. Merve arkadaşının başına bir aşk oku atıyor. Ama çaresiz. Öğretmen sınıfa giriyor. Harika! Aşk meleğinin yeni düşmanı da geldi. Dikkatli olun Mert hocam. Aşk oku tam size geliyor. Ama aşk meleği hedef alma konusunda başarılı değil. Oklar öğretmenin saçının arasında kalıyor. Hiçbir etkisi olmuyor. Okları kalpli kalem tıraş ile keskinleştirmeliyim. Artık aşk meleği hedefi şaşırmayacak. Ah, galiba ok öğretmenin kulağına derin bir şekilde saplanmış.
Ama yaralanmadı. Mert Hoca kızlara şaka yapmış. Öğretmenimiz anaokulundayken boş yere sihirbazlık dersleri almamış. Artık o da aşk okları atabilir. Merve'nin pastel boyaları bile bugüne özel. Umarım Seda'nın taş kalbi bu parlak kalpleri gördüğünde biraz olsun yumuşar. Mikrodalgada birkaç pastel boya parçası eritelim. Bunları kalp şeklinde silikon kalıba dökelim. Farklı renklerde kalpler yapalım. Sertleştirelim. Kalp şeklinde bir kutuyu sarı akrilikle boyayalım. Kapak kısmı için çıktı aldığımız kalpli etiketi keselim. Etiketi kapağa yapıştıralım. Kalp şeklindeki pastel boyaları kutuya koyalım. Merve şirin romantik pastel boyalarını çıkartıyor. Ama Seda bu parlak kalpleri önemsemiyor. Sıkıcı pastel boyalarından memnun. Sen bilirsin. Renkli kalplerle boya yapmak çok daha eğlenceli. Seda notlarını siliyor ve Merve'nin aklına birden özel aşk silgileri olduğu geliyor. Farklı renklerde dört büyük silgi alalım. Her bir silgi için L, O, V ve E. Bunları love yazmak için bir araya getirelim. Merve arkadaşından bu silgiyi kullanmasını istiyor. İyi de bunlardan ne yapabilirim ki? Seda harflerden anlamsız kelimeler yazıyor. Ciddi misin? Bu silgileri mahvetmene değdi mi? Hadi ama Seda, nasıl bu dört harften asıl olması gereken kelimeyi yazamıyorsun? Bu aşk konusu Seda'yı artık delirtmek üzere. Buna karşı durmak imkansız. Seda'nın silgisinde bile aşk yazıyor. Seda bazı kağıtlar yapıştırıyor ama bizim aşk dolu Merve'mizi durduramazsın. Normal bir piritten bile kalp yapabilir. Bir piritin iç kısmını tamamen çıkartalım. İğne ile üzerine kalp yapalım. Artan kısımları bir maket bıçağıyla keselim. Köşeleri yumuşatalım. Piriti pembe akrilik boyayla boyayalım. Altın rengi kendinden yapışkan kalplerle süsleyelim. Merve tüm defteri kalpler ve aşkla kaplamak istiyor. Seda'nın bu kalpleri görmek istememesi onun için önemli değil. Benim aşk enerjimi durduramazsın. Seda'nın defteri artık tamamen romantik işaretlerle dolu. Seda masasını temizliyor. Bu sırada arkadaşının tarafını da temizliyor. Birden Merve'nin eşyaları arasında şirin bir kutu buldu. Ataçlar için yapılmış bir kalp. Kalın kırmızı bir ipi mukavva şeridinin etrafına saralım. Makarayı alalım ve yarıya keselim. Döndürelim ve bir halka yapacak şekilde geçirelim. Orta kısma doğru getirelim. İpliği yarısından katlayalım ve halkayı bir diğer iplik ile bağlayalım. Uçları keselim ve püskül yapalım. Saten kurdeleden bir şerit keselim ve bağlayalım. Uçları eritelim. Kurdeleye harf şeklinde boncuklar geçirelim. İpi bağlayalım, düğüm atalım.
Kalan kurdeleden fiyonk yapalım. Artan kısımları keselim. Kırmızı ipi kalp şeklinde bir kutuya yapıştıralım. Love yazısını ekleyelim. İçine pembe ataçları koyalım. Bu pembe ataçlar ne kadar da şirin. Sonunda Seda'nın kalbi yumuşuyor. Bu kalpler sadece romantik değil, hem de yararlı. Merve arkadaşının değiştiğini fark ediyor. Artık sevgililer günü alerjini atlattın mı? Olamaz. Seda kolay pes etmeyecek. Sadece şirin kalp şeklinde bir ataç kutusu onun fikrini değiştirmeye yetmez. Merve öğretmen masasındaki yapıştırıcıyı fark etti. Bu sıradan yapıştırıcıyı bir sevgililer günü suçu için kullanmak istiyor. Bunun için Mert Hoca'nın yapıştırıcısından bir aşk iksiri yapacağız. Yapıştırıcıyı tüpünden çıkaralım. Guaj boya ile renklendirelim. Sim ve kalpli pullar ekleyelim. Tüpün etiketini çıkartalım. Renkli yapıştırıcıyı içine koyalım. Aşk iksiri yazan bir etiket koyalım. Seda arkadaşına yardım etmeyi kabul ediyor. Merve tüpün içindeki sıvıyı değiştirirken o da öğretmenini oyalıyor. İşte oldu. Mert Hoca yapıştırıcısının değiştiğini fark etmedi bile. Yapıştırıcıyı kullanıyor. Artık aşk büyüsünün etkisi altında. İlk gördüğü şey de okul defterindeki Zeynep Hoca'nın fotoğrafı oluyor. Ah, bu kadın eğitim ve güzellik meleği olmalı. Aşk iksiri işe yaradı. Mert Hoca artık aşktan havalara uçuyor. Bakın kim geldi. Mert Hoca'nın yeni aşkı bir şeyler almak için sınıfa girdi. Zeynep Hoca gerçek hayatta fotoğrafından daha güzel görünüyor. Mert Hoca gözlerini ondan alamıyor ve ona kalbini veriyor. İki daksili pembe akrilikle boyayalım. Kalp yapmak için onları bir araya getirelim. Bununla simli kendinden yapışkan bir köpük lastik tabakadan kalp şekli yapalım. Bir zikzak çizelim ki kırık kalp gibi görünsün. Çizgileri takip ederek keselim. İki parçaya ayıralım. Köpük lastik tabakaları daksilin iki tarafına yapıştıralım. Mert Hoca kalbini ikiye ayırıyor. Çünkü birine aşık olduğunuzda bir şeyleri feda etmeniz gerekir. İnanamıyorum. Zeynep Hoca normal bir daksil istemişti. Bu romantik şey değil. Sevgililer Günü herkesi çıldırtmış olmalı. Gerçekçi Seda defterine bir not tutturmak istiyor. Merve'den bir ataç istiyor. Ama Merve bu özel günü kutlamak için tüm ataçlarını yumuşak bir kalp zarfa tutturmuş. Pembe köpük lastik tabakadan kenarları dört santimlik bir kare keselim. Her iki tarafına da iki ve üç santim işaretler koyalım. Kare yapmak için işaretleri birleştirelim. Kesitlerden küçük üçgenler keselim. Kırmızı yumuşak köpük lastik tabakadan açık bir zarf keselim. Pembe parçaya yapıştıralım. Zarfı birleştirelim.
Kapağın köşesine yumuşak bir kalp tutturalım. İçine küçük bir magnet koyalım. Üzerine bir kalp daha koyalım. Kalp şeklindeki ataçları ekleyelim. Zarfı magnet yardımıyla kapatalım. Zavallı Seda bu kalpleri görünce kalp krizi geçirebilir. Ama yapılabilecek hiçbir şey yok. Aşk alerjisiyle yaşamaya devam ediyor. Merve sıkıcı arkadaşı için bir hediye yapıyor. Seda'nın bu deftere aşık olacağına inanıyor. Bir defter kapağından yarım kalp keselim. Tüm sayfaları da aynı şekilde keselim. Krep kağıtlardan üç pembe şerit keselim. Bunlardan püskül gibi şeritler yapalım. Kalbi açalım. Püskülleri renk değiştirerek kapağa yapıştıralım. Merve arkadaşına kalbinden gelen bu hediyeyi veriyor. Ama Seda yine kızıyor. Bunlar aşk sembolleri. İğrenç! Yeter artık. Merve gerçekten arkadaşını kızdırmış olmalı. Ama Seda, Merve'nin sevgililer gününü mahveden kötü aşk meleği olmak istemiyor. Tamam kızma. Bu defteri gerçekten sevdim. Ve o da karşılığında Merve'ye anahtarıyla birlikte bir kalp kilit veriyor. Büyük bir kalem tıraşı kırmızı yumuşak kil ile saralım. Kalp şekli yapalım. Kalem için boşluğu açalım ve kapağını takmayalım. Bir oka boru temizleyicisi şekli verelim. Bunu kilit kısmı olarak kalbe ekleyelim. Kalbi yapıştırıcı ile kaplayalım ve üzerine bol bol sim dökelim. Oje ile kaplayalım ki sabitlenmiş olsun. Kırmızı boru temizleyicisini kaleme saralım. Ucuna kalp şekli verelim. Kalemi kalem tıraşa sanki kilidin içindeki anahtar gibi geçirelim. Bu çok ilginç. Sevgililer Günü'nden nefret eden Seda, Merve'ye böyle tatlı bir hediye veriyor. Kalp kilidi şeklinde bir kalem tıraş ve sihirli bir kalem anahtar. Aşk gerçekten mucizeler yaratabiliyor. Romantik okul malzemelerimizi sevdiniz mi? Öyleyse Sevgililer Günü'nde hangilerini seçerdiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni ve farklı okul malzemelerini kaçırmazsınız.